Sivas Vadi Federasyonu Başkanı Salih Aydın'ın yeri. Büyük bir mekan, büyük bir salon. Herkesin burayı çok rahat kullanabileceği bir salona sahip. Salon iki, Salih Aydın'ın yeri. Sivas Vadi Federasyonu Başkanı Salih Aydın'ın kendi mekanı. Çok güzel bir mekan. Burası nerede? Ee, Alemdağ. Metro ile geldiğinizde İmam Hatip durağında iniyorsunuz. Üç ışıkların hemen karşısında, üç ışıkları geçince hemen karşıda. Büyük bir mekan, güzel bir mekan, güzel bir yer. Evet, tüm Sivaslılar burada düğünlerini, derneklerini yapabiliyorlar.
İnşallah gelmez nazara bak le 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 Musto. Kara kaş kaytan bıyık bak le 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 Musto. Vardım onu gayra bak le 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 Musto. Le Musto, le Musto bak le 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 Musto.
Boyu da bayrak direği vah le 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 Musto. On iki kızın dileği vah le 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 Musto. Gelip geçer mahremizden vah le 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 Musto. Oynar kızın yüreği vah le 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 Musto. Le Musto, le Musto, vah le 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 Musto. Tamam hızlanalım, ben daha uzun olduğunu bilmiyorum. Haydi bakalım hazırlanıyoruz arkadaşlar. Son iki, iki. Dağda karada dağlar, kara yaz yazarlar. Cennet yüz görmesin aramız.
Salon iki, Salih Aydın'ın yeri, Sivas Vadi Federasyonu Başkanı Salih Aydın'ın kendi mekanı. Çok güzel bir mekan. Burası nerede? Ee, Alemdağ. Metro ile geldiğinizde İmam Hatip durağında iniyorsunuz. Üç ışıkların hemen karşısında, üç ışıkları geçince hemen karşıda. Büyük bir mekan, güzel bir mekan, güzel bir yer. Evet, tüm Sivaslılar burada düğünlerini, derneklerini yapabiliyorlar. Sivas Vadi Federasyonu Başkanı Salih Aydın'ın yeri. Büyük bir mekan, büyük bir salon. Herkesin burayı çok rahat kullanabileceği bir alana sahip.
Çalsın sazlar. Gelin dostlar, gelin dostlar, kalbimizde düğün var.
Evet, damat bey, gelin hanımı duanı açalım.
Evet, alkışlar gelsin çiftimize. Efendim şöyle çiftimizi dansa davet ediyoruz. İlk dansımız çiftimiz arasında olacaktır. Evet değerli misafirlerimiz, ilk dansımız çiftimiz arasında olacaktır.
Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günümü sen. Yanımdayken o tozlu yollar aşka gider. Ah sen, sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam ah. Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günümü, gel. Aradı durdu gözlerim ah, bekledi günler geceler, yalnızdım uyuyamadım. Düğüm düğüm oldu heceler sen. Yanımdayken o tozlu yollar aşka gider. Ah sen, sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam ah. Elime doğdu gül yüzüne, kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana yana seçtim günümü, elime doğdu gül yüzüne. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözüne. Yana Seçtim günümü, gel.
Evet, şöyle alkışlar gelsin çiftimize. Evet, şöyle ikinci dansımıza geçiyoruz değerli misafirlerimiz. Çiftimizi yalnız bırakmayalım. Dans etmek isteyen çiftlerimizi bekliyoruz. Evet, çiftimizi yalnız bırakmayalım. Şöyle tüm misafirlerimizi dansa davet ediyoruz. Evet, bu kadar mı dans eder çiftimiz?
Beyaz bulutlar geçiyor üstümüzden. Her şeyin bir bedeli varmış.
Güler yenge, sen çok güzel bir annesin. Duygularını alabilir miyim?
Beklemedim bir anda girdin hayatıma.
Duygularını alabilir miyim?
Sana sarıldığım gibi sarıl bana.
Duygularımı çok mutluyum yani çocuklarımın yanında olduğu için.
Sen geldin, bahar geldi.
Naim amca,
Bundan sonra kalbimde senin için çarpacak.
sen de çok güzel babasın, çok.
Gözlerinle uyanıp sensiz geçen yılların acısını çıkaracağım. Bana sensiz içtiğin su bile yalan şimdi. Sen deli, ben sana deli. Beni yalnız bırakma, sen bile bilemezsin ne kadar tutkunum sana. Sen geldin, bahar geldi. Bundan sonra kalbimde senin için çarpacak. Gözlerinle uyanıp sensiz geçen yılların acısını çıkaracak. Bana sensiz içtiğin su bile yalan şimdi. Sen deli, ben sana deli. Beni yalnız bırakma, sen bile bile.
Sen çok güzel bir babasın Naim amca.
Allah çok
Bu evlatları büyüttün ve bu mutlu güne getirdin. Biz de bugün senin yanındayız.
teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun. Sen bizi dedin geldin ya.
Piroğul Mahallesi'nden selam getirdim.
Evet, şöyle salonumuzun çiftimiz için hazırlamış olduğu pastamızı alıyoruz.
Bilhan Karabıyık'tan, Barış Kocadağ'dan, Müzeyyen Çiriş'ten ve kendimden selamlar getirdim.
Bülbülleri susturup dinlerdim, tatlı sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya. Daha mutlu olamam ömrümde, beni öpüşün var ya.
Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.
İnşallah gelmez nazara, vah le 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 Mustafa. Kara kaş kaytan bıyık, vah le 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 Mustafa. Merve kolu kayra, vah le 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 Mustafa. Le Mustafa, le Mustafa, vah le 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 Mustafa. Boyu da bayrak direği, vah le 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 Mustafa. On iki kızın dileği, vah le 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 Mustafa. Gelip geçer mahlemizden, vah le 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 Mustafa. Oynar kızın yüreği, vah le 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 Mustafa. Le Mustafa, le Mustafa, vah le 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 Mustafa. Tamam, hızlanalım, ben davulcuların olduğunu biliyorum. Haydi bakalım, hızlanıyoruz arkadaşlar. Son iki, iki. Dağlara bağlar, kara yaz yazarlar. Cennet yüzü görmezsin aramız.
Nasip ola gören seni, ümit var mı? Gören seni, ümit var mı? Gören seni. Seni, seni, gören seni, ümit var mı? Görem seni. Yalan olacak bir günü biter. Çalışanma bu da yeter. Ayrılık ölümden beter. Yollarını bekleyeceğim, bekleyeceğim. Söz veriyorum, bekleyeceğim. Ölene Kadar bekleyeceğim. Çekme nefsin belasını, çekme nefsin belasını, yıkma kulun yuvasını, yar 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 yar. Çekme nefsin belasını, gelen gider giden gelmez, bu beyledir geri dönmez.
Sarıl sarıl. Güler yenge. Sarıl oğluna.
Aldanma dünyaya yalan, aldanma dünyaya yalan, var mıdır dünyada kalan yar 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 yar. Hanı baban hanı anan, hanı baban hanı anan, gelen gider giden gelmez, bu beyledir geri dönmez. Gönül sana bir nasihat edeyim, gücün yetmedi taşı kaldırma. Herkes yavrusuna bir yığın getirir, yuvasına konan kuşu kaldırma. Ne olur kaldırma, ne olur kaldırma. Oy, oy, oy. Eğer bağmansan gülünü bitir, emanet alırsan yerine götür. Eğer alim isen kenarda otur, gidip meyhanede keşi kaldırma. Ne olur kaldırma, ne olur kaldırma. Oy, oy. Telli köyünü almış başına nazlı gönlünü, almış yanına tembelimi geldi. Gelin yanıma derim söylemez, o gelin gelin ciğerim dedim, yüreğim koptu. Yükleme Barkanam çekildi göçüm, yüklendi barkanam. Çekildi göçüm, bilirim kusurum. Affeyle suçum, derim söylemez. O gelin gelin, ciğerim deldi, yüreğim koptu. Necip sen gideli, güne çıkmadım. Necip sen gideli, güne çıkmadım, ah ellere sarıp gına yakmadım, açıp perçemini ben de bakmadım, derim söylemez. O gelin gelin, ciğerim koptu, ciğerim koptu.